Erdoğan'a seçim öncesi kötü haber İngiltere'den geldi. Seçim havasına giren Türkiye, yabancı basının da gündeminden düşmüyor. İngiltere'nin çok okunan bulvar gazetelerinden Daily Mail, Türkiye'deki seçim süreciyle ilgili kapsamlı bir haber yayınladı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçmesinden sonra seçimler yabancı basının da gündemine oturdu. Birçok farklı ülkeden medya kuruluşları Türkiye'deki seçim süreci ile ilgili analiz yayınlarken, İngiliz bulvar gazeteleri de yaşananları ve gelişmeleri okurlarına duyurmaya başladı. İngiltere'nin çok okunan gazetelerinden Daily Mail, sonunda Erdoğan döneminin sonu mu geliyor? Türkiye Cumhurbaşkanı Mayıs ayında yapılacak seçimlerden önce anketlerde 10 puan geride, başlığını kullandı. Erdoğan'ın 2003-2014 yılları arasında başbakan olarak görev aldığını ve sonrasında da Cumhurbaşkanı olduğunu hatırlatan Daily Mail, 14 Mayıs'taki seçimlerde iktidarının en zorlu mücadelesiyle karşı karşıya ifadesine de yer verdi. Gazete, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın 20 yıllık iktidarı Mayıs ayındaki seçimlerden önce deprem yardım çalışmalarındaki başarısızlık dolayısıyla riskli bir konumda. 20 yıl boyunca iktidarda olan Erdoğan, 3. dönemini elde etmeye hazırlanıyor, yorumunu yaptı. Erdoğan'ı böyle anlattılar. Gazete Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında, hakları ve özgürlükleri genişleten bir reformist olarak çıktığı yolda, Avrupa Birliği üyelik müzakerelerine de başladı. Fakat daha sonra yön değiştirdi ve muhaliflere baskı uyguladı, medyayı boğdu ve demokrasiye hasar veren yasaları getirdi, ifadesine yer verdi. Daily Mail'den Chris Jewers'ın kaleme aldığı makalede, 1994 yılında siyaset sahnesine atılan Erdoğan'ın diplomasi konusunda da hem arabulucu hem de kışkırtıcı pozisyonlarında yer aldığı belirtildi. 11 seçim anketinin ortalamasından ne çıktı? Her partide bu sonuçlar konuşuluyor. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimler yaklaşırken araştırma şirketleri kamuoyu yoklamalarına devam ediyor. Son olarak Ocak ayında yapılan 11 anketin ortalaması alındı. İşte partilerin son oy oranları. Haber 3'te yer alan bilgilere göre, seçimler için geri sayım devam ederken anket şirketleri de yaptıkları araştırmaların sonuçlarını kamuoyu ile paylaşmaya devam ediyor. Son olarak Aksoy, Alf, Areda, Survey, Asal, Avrasya, MAK, Optimar, ORC, PR, Sosyopolitik ve Team araştırma şirketlerinin Ocak ayı içerisinde yaptıkları anketlerin ortalaması alındı. Çıkan sonuçlarda AK Parti'nin %34.8, CHP'nin ise %25.5 ile ikinci sırada olduğu görüldü. Listenin üçüncü sırasında Meral Akşener'in liderliğini yaptığı İYİ Parti %13.4 almış görünüyor. Devamında ise %10.3 ile HDP yer alıyor. Sonuçlar incelendiğinde en dikkat çeken detay ise MHP'de görülüyor. Bahçeli'nin liderliğini yaptığı parti, anketlerin ortalamasında %6.9 alıyor.
Buna göre MHP %7'lik seçim barajını geçememiş oluyor. Listenin devamında ise %1.9 ile Deva Partisi, %1.5 ile Gelecek Partisi, %1.3 ile Zafer Partisi, %1.1 ile Yeniden Refah Partisi bulunuyor. Millet İttifakı'nın partileri CHP, İYİ Parti, Deva, Gelecek ve Saadet Partilerinin toplam oy oranı 43.2 olurken, Cumhur İttifakı'nı oluşturan AKP ve MHP'nin oy oranı ise 41.7 oldu. Sıralamaya giremeyen partilerin oy oranları ankete yansıtılmamıştır. Fatih Portakal'ın seçim anketinde dev fark. Tam 1 milyon kişi oy kullandı. Gazeteci Fatih Portakal'ın geçtiğimiz gün başlattığı seçim anketi sonuçlandı. 1 milyon kişiye yakın kişinin katıldığı dev seçim anketinde çıkan sonuç, yok artık dedirtti. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin 14 Mayıs'ta yapılacağı kesinleşirken araştırma şirketlerinin son seçim anketi çalışmaları da hızlandı. Bunun yanında kamuoyunda tanınan önemli gazeteciler de milyonluk hesaplarından seçim anketi çalışması yapmaya başladılar. Twitter hesabında 9 milyondan fazla takipçisi olan gazeteci Fatih Portakal da seçim anketi çalışması yapan isimler arasına katılmıştı. Portakal bir gün seçim anketi çalışmasına neredeyse 1 milyon kişi katıldı. Seçim anketi çalışmasına katılanların sayısı şaşırtırken ortaya da yok artık dedirten bir sonuç çıktı. Fatih Portakal'ın seçim anketinde dev fark. Son yapılan seçim anketlerinde, Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimleri, Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na kaybedeceği ortaya koyulsa da, Fatih Portakal'ın anketinde çok büyük bir fark çıktı. Portakal seçim anketi çalışmasında takipçilerine, Cumhurbaşkanlığı seçiminde yarışacak ismi açıklanmış 4 adaydan hangisine oy vermeyi düşünüyorsunuz diye sordu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy oranı %56.4 çıkarken, Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranı %14.5'te kaldı.